Ama bu 20 saniye olunca kapanıyor.
Niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Ver bakayım.
Bak 10 saniye diyor mesela. Hah, tamam. Güzel.
Demin kamerayla ilgili bir sıkıntı yaşadık.
Sen niye böyle geldin de durdun böyle?
Evet. Geldi önümüze durdu. Köpek arkamızdan gitti. Ve bize tek şans kaldı yani.
O zaman biraz daha gidelim. Şu an bir tek bu köpek vardı.
Tek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün.
Yalnız çok ıssız ha.
Evet, çok ıssız.
Çok ıssızdayız.
Kimse yok.
Hiç kimse yok burada.
Bir şey değil mi? Korkmaya başladım açık söylemek gerekirse.
Mezarlığın bu tarafında hiç kimse yok.
O kadar büyük bir mezar ki şu an başımıza bir şey gelse burada biz bunları sabaha kadar sürer büyük ihtimal.
Bizi bulamazlar ya.
Bulamayabilirler. Evet, şu an bayağı derine indik çünkü.
Bizi bulamazlar burada. Bizi bulamazlar.
Kedi arkamızdan bakıyor.
Harbiden bakıyor.
Gerçekten tüylerim diken diken oldu şu an.
Ya bilimleze git. Aha bir tane kedi de oradan geliyor.
Kedi mi geliyor? Kedi mi o? Nerede?
Ha, kedi bak şu an.
Köpek olmasın da abi kedi olsun ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Kedi de aşağıda var. Sarhoş mu lan o?
Sarhoş o. <laughs> Şöyle. Bismillah. Reis sen.
Abi niye öyle bakıyorlar ki?
Siz niye sadece bize bakıyorsunuz enteresan bir şekilde?
Aa hani şey gibi siz hoş gelmişsiniz ya.
<laughs> Siz hoş geldiniz.
Abi bu yol nereye gidiyor? O kadar ıssız değiliz ki şu an.
O çuvallar ne?
Nereden Ha?
Çuval var bak mezarın yanında.
Bilmiyorum.
Şuradan bir köpek sürüsü bize doğru koşsa. Evet, kamera bir arıza verdi. Şimdi onu düzelttik. Gene burada bayağı bir kediler falan yoğunlukta. Hani o kadar tekinsiz bir yer ki karşımda şu an bir şey biri çıksa, yani bir insan bile çıksa.
Hiçbir şey korumamız da yok.
Evet, korumalık hiçbir şey yanımıza almadık. Bizim için çok büyük bir risk teşkil ediyor şu an bu.
Başörtüsü mü var şunun üzerinde?
Evet, başörtüsü asmışlar. Çok ilginç bir yer burası ya. Tüylerimi diken diken yapıyor.
Burada 50 tane ada var bu arada. Biz daha 3.
Şu köpek mi? Şu köpek mi?
adadayız.
Şu bak. Çöp gibi bir şey var. Onun yanındaki köpek mi?
Tam nerede? Bilmiyorum ki, göremiyorum.
Gel beni takip et de tek tek bırakma abi beni yani.
Tekrar sanki ben şeyim, Van Damme'ım burada ya.
Yok değilmiş, tamam.
Şurası bayağı ışıklı yalnız.
Yani köpek tehlikesi de var çünkü, biliyor musun?
Evet. Köpek diye zaten biz ondan şey yapıyoruz ya. Gerisi önemli değil yani.
Abi insan da sıkıntı ya.
Ha? İnsan da işte tabii canım.
İnsan da çok sıkıntı.
Diyorum ya biri çıksa karşına sonra kapışacağım.
Baksana şu aşağıya çek mesela.
Baksana nereye gittiği belli değil.
Aşağıya gidiyor yani. Uçsuz bucaksız bir mezarlık burası.
Şuraya baksana biz neredeyiz ya şu an.
Eğer daha fazla derinlere gitmemizi istiyorsanız bir sonraki videolarda yorum kısmına belirtin.
Yani derinlere böyle girmez, ben sana söyleyeyim.
Derinlere böyle gidemeyiz. Koruma alalım, bir de uzun bir şey.
Koruma almamız lazım.
Abi burası ne? Ne burası ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ne o? Köpek kulübesi var galiba. Çöp mü abi? Çöp torbasıymış.
Ev var bak, bina var.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnanılmaz yani.
Evet, burada yaşayanlar var orada.
İnanılmaz.
Bizim buradan çıkışı bulmamız lazım. Kapatsam mı acaba, sıkıntı yaratırlar mı insanlar?
Biraz sonra buraya bakıyorum işte. Burası bildiğin mahalleye döndü şu an.
Evet.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Abi niye öyle bakıyorlar ya?
Kediler çok enteresan çünkü baksana arabanın üzerinde falan da var. Bak. Evet, burası artık aydınlığa çıktı. Ben kapatıyorum feneri.
Ay daha da yol tekin değil ama.
Yani şu an girdiğimiz yer hakkında burada en ufak fikrimiz yok. Kaybolduk yani resmen. Değil mi? Kaybolduk yani.
Cennet üstte kaldı yani. Biz neredeyiz bilmiyorum.
Şu sağda yol varsa oradan çıkalım. Gidiyoruz oradan teleferik falan şeysi.
Burası ne? Şurada. Nereye çıkıyor?
Bak bakalım mı neymiş?
He?
Bakalım mı?
Gel bakalım nereye gidiyormuş.
Cami mi bu?
Ben ne bileyim, camiye benziyor. Değişik olay.
Vallahi şu an bir yere girdik. Neresi oldu hakkında en ufak fikrimiz yok. Burası cami var.
İçeride ses geliyor.
Evet. Cami tarzı bir yer işte. Abdest falan alınan bir yer galiba. Şu sağda yol var mı?
Bilmiyorum.
Geri mi dönsek diyeceğim de oradan bir daha geçmek istemiyorum açıkçası yani.
Burası ne? Aşağısı.
Bilmiyorum ki.
Buraları hep kazmışlar yalnız.
Evet.
Osmanlı Vakfı falan bir şeyler diyor.
Bir şey mi? Burada bence bir şeyler aranıyor gibi yani.
Evet, enteresan. Ha, insanlar var.
Çok şükür ya. Medeniyet gördük.
Abi bu şuradan sağdan çıkalım bence. Buradan bir yere gidiş olabilir. Araba mı var? Aynen. Araba var. Sıkıntı olur mu?
Çıkması lazım bir yerden. Herhalde bayağı arkada kaldı yani.
Ha? Doğru doğru evet. Burası orası galiba ya.
Işığı tamam kapat.
Aynen. Kapatılmış. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. <laughs> Bizim için gerçekten riskli bir video oldu. Bayağı kan ter içinde kaldık. Korktuğumuz bir video oldu.
Burada bir de yani belki %5 çektik şu an.
Evet, hepsini de çekemedik.
%5'lik bir şey çektik. Yani hiçbir şey çekmedik burada yani.
Yani çok geniş, büyük bir mezarlık burası. Videonun devamı için abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.